İnşallah pot kırmam, ağzımdan bir şey kaçırmam narkozluyken. Kötü bir şey söylemem. Narkozluyken çekecekler beni. Ameliyata girmeden önce çekecekler. Bugün işte açılış yaptık. Doktor Bey'i size gösterdim. Nasıl bir süreç beni bekliyor. Onları falan anlattı bana. Ağrım olacak mı falan diye. Dubai'ye de büyük ihtimal haftaya gideceğim. Mecburen haftaya gitmek zorundayım. Çünkü doktor bana şey dedi. İstersen Kasım'da da ameliyat olabilirsin dedi. Dubai'den döndükten sonra dedi. Ben de yok doktor bey, ameliyatı olayım dedim. Ameliyattan 3-4 gün sonra kontrole gitmem gerekiyor. Kontrolüm olduktan sonra hemen uçacağım Dubai'ye. Bunu da söyleyeyim yani, Dubai mi ameliyat mı dediler. Ben de ameliyatı seçtim çünkü mecbur olmam gerekiyordu. Ve doktorun Kasım'da da dolu hiç yeri yok. Zaten çok iyi bir doktor. Kendisi çok fazla yurt dışından hastaları var, müşterileri var vesaire, ne deniyorsa işte. Bana Kasım değil Aralık ayı gibi falan randevu yazmak istedi. Yani 1,5 ay sonra falan. Ben de dedim ki yani ben 1,5 ay bekleyemem. Ben dedim yıllardır bu anı bekliyorum dedim. Ben şu an mesela 51 kiloyum. Daha da zayıflayacağım. Yağ oranım falan çok az vücudumda bu arada. 51 kiloyum şu anda tam olarak, net olarak. Yani bu da şey olduktan zaten ameliyat sonrası bendeki değişikliği aşırı fark edeceksiniz. Yani benim ne demek istediğimi şu an anlamıyorsunuz belki çoğunuz. Ya öf, göğsün büyük olduğu için kilolu mu gözüküyorsun, sen kilolusun işte kabul et diyenler falan var bana. Ama aradaki farkı göreceksiniz, emin olabilirsiniz. Artık linç yemek istemiyorum. Şu kilo lincinden kurtulmak istiyorum. Üstüme yapıştı. Şu kilo lincinden gerçekten sıyrılmak istiyorum. İki tane daha yerimi yaptıracağım vücudumda. <coughs> Yüzümde bir yer. Ameliyatlık bir yer bu arada. Dolgu, botoks vesaire değil. Onu da ameliyattan sonra görürsünüz. Zaten mumya gibi olacağım büyük ihtimal. Yüzüm falan sarılı olur, bilmiyorum. Yani nasıl yaparlar hiç bilmiyorum. Efe ile sevgili değilim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim bir dakika. Biri bir şey yazmış. Linçler yüzünden ameliyat olmana üzüldüm. İnsanları takmasan keşke, zaten güzelsin. Şöyle bir şey var. Bu benim yediğim linç yeni olan bir linç değil bu arada. Yani ben aylardır bu linci yiyorum. Yeni olan bir şey asla değil. Ben kaç aydır, geçen yaz bu olayı söyledim. 48 kiloydum dedim. Yani işte bu linç üstüme yapıştı.
O yazdan beri ben bir yıldır falan neredeyse bu kilo lincini yiyorum ve artık çok sıkıldım bu durumdan. İşte bazı yerlerime baktı, hani benim nerelerim kilolu gösteriyor falan. Yani yanaklarım falan var mesela. Yanaklarına dokunmayalım falan dedi. Yani stresten yüzüm falan hep sivilce oldu zaten. Ben şu an filtre var ama mesela suratımı göstereyim, filtreyi kapatayım. Stresten o kadar mahvoldum. Ya bak, yüzüme bak. Biraz daha yakınlaştırayım. Yüzüme bakın. Bu tarafıma bakın. Cildimi görüyor musunuz? Bak buralarıma bakabilirsiniz. Böyle alnımda falan da var. Her yerim sivilce bir şey. Yani anlatmak istediğim şu. Yani ne kadar takmıyorum gibi gözüksem de takıyorum kafaya. Neden takmayayım ki? Sonuçta bir video atıyorum, altına 3000-4000 tane yorum geliyor diyelim. Atıyorum ya da 2000 tane yorum olsun. 2000 tane insan sana kötü şeyler söylüyor. Yani hepsi söylemese de 2000'in 1000 tanesi bile söylese 1000 tane insan seninle ilgili böyle kötü şeyler söylüyor, bir şeyler söylüyor ve gerçekten mesela önceden yüzümde falan hiçbir şey yoktu. Çok strese girdim. Bir de bu yurt dışı olayı ikisi aynı ana denk düştüğü için, yani yurt dışı ve bu ameliyat olayı ikisi aynı ana düştüğü için yurt dışına mı gitsem, ne yapsam? Yurt dışı vizem bu arada onaylandı. Hani kaçmıyor bir yere ama sağlığım çok çok daha önemli. Bir de insanlara yalan söylemeyi sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Tüm samimiyetimle bunu söyleyebilirim. Doktora 27'sinde ameliyat olacağım dedim. Okey dedi. Şimdi 27'sinde olacağım dedim. İkidir gidiyorum kliniğe. Tarih veriyorum. Bu sefer yine hani değiştirirsem güvenini sarsarım diye. Direkt böyle yaptım dedim. Doktor bey dedim, ben dedim yarından sonra ameliyat olacağım, karar verdim dedim. Yurt dışı planım bir hafta bekleyebilir dedim. Yani Duygu Hanım dedi hani 5 gün falan duş alamıyormuşsun ama saçını vesaire yıkayabilirsin dedi. Kesinlikle orana su değmeyecek vesaire dedi. Anlattı işte süreci falan. Öyle bakalım Allah'ın izniyle yani ne olabilir, riski var mı? İltihap kapabilir dedi. Sigara kesinlikle kullanmayacaksın dedi. <clears throat> Bir de yarın bir tane daha bir şey yaptıracağım. Yarın korona testi olacağım hastaneye gidip. Yarından sonra ameliyata gireceğim için korona testi olmam lazım. Korona testi olmadan ameliyata almıyorlarmış. Bir de göğsümde kist var mı yok mu ona baktıracağım. Eğer yani biraz şey yaptı doktor, kontrol etti. Göğsünde kist olabilir dedi. Göğüs röntgen, aynen göğüs röntgeni çektir dedi.
Röntgen çektir, hani o ameliyat yapınca göğüs üstünde eğer kis vesaire herhangi bir şey varsa onu da aradan çıkartmış oluruz. Onu da almış oluruz dedi. Ben de tamam doktor bey dedim. O şekilde konuştuk. Şu an için her şey yolunda. İyi gidiyor. Pek bir sorun yok. Bir aksilik bir şey çıkmazsa. Öyle yani. Umduğun gibi olur inşallah demiş. Amin inşallah. Ne diyorsun yazmış. Biri bana yazmış ki kes varoş demiş. Tamam kanka. <laughs> Yarın tek ben bir de bugün saat 7 gibi uyandım arkadaşlar. Saat 7'de uyandım. Pardon, 7'de uyudum. 12'de kalktım. 5 saatlik uykuyla duruyorum. Çok fazla uykum var. Bugün erken yatıp yarın tekrar kalkıp tekrar hastaneye gideceğim. Ertesi gün tekrar hastaneye gideceğim. Bu arada yanıma refakatçi kim olacak bilmiyorum. Annem gelmez büyük ihtimal yani sanırım. İşleri var çünkü annemin. Refakatçi bir arkadaşımı aramam lazım. Kimi arayacağım bilmiyorum. Bir iki gün boyunca hastanede yani doktor bir iki gün bizim gözlem altında durman lazım falan diyor. Refakatçi bir arkadaşım lazım. Bir arkadaş bulmam lazım kendime. Arkadaşlarımdan birine yazacağım. Bakalım kim gelecek, kim ne yapacak. Yeliz'i al yazmış. Yeliz çok fazla geceleri bir yerde kalabilen biri değil. Yani dışarı çıkabiliyor geceleri falan ama hastanede kalması gerekirse ailesi izin vermeyebilir. Çünkü yatılı bir yerde kalamıyor. Hani gece dışarı çıkıyor ama sonrasında eve dönen bir kız. Ailesi biraz şey, yani bu konuda biraz sanırım, bilmiyorum yani pek bu durumunu ve hiç görmedim. Daha önce sormuştum çünkü dışarı yatılı bir yerde kalamıyor. Orada Duygu hayatım bana bak demiş. Efektten yüzüne nur inmiş demiş. Al kanka kısayım efekti. Zaten kaybedecek neyim var? Her şeyi linçliyorsunuz. Al kıstım.